Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Mesleğe nasıl başladınız?
dokuz on yaşlarından belli e, amcamın yanında başladım. Hem okula gidiyordum hem çıraklık yaptım. E, şu an otuz altı yaşındayım. yirmi beş yıldan beri bu işin içindeyim. Erkek olarak.
Kaç yaşında başladınız?
dokuz on yaşlarında. Şu anda otuz altı yaşındayım. E, ortalama yirmi beş sene falan oldu herhalde. Şu an dükkanım var, elemanlarımız var. Çalışıyoruz. Bu şekilde.
Peki eleman sıkıntısı oluyor mu? Eleman bulabiliyor musunuz?
Eleman sıkıntısı daha önce olmuyordu MESEM'den dolayı. Şu an e, gençlerimiz MESEM'e de gitmiyor. Kolay işler arıyorlar. Berberliği beğenmiyorlar. Daha rahat paralar istiyorlar. Ona göre eleman bulmamız biraz zor oluyor.
Gençlerin en çok tercih ettiği saç modelleri ne oluyor?
Şu an tas tıraşı oluyorlar. Yanlar jiletten aldırıyorlar. Biraz e, gayrimeşru özenti diyeyim. Öyle bir şeyler söyleyeyim ben yani.
Dizilerden falan mı yoksa bir özenti falan mı var?
Genelde dizi olarak dizilerden oluyor. Dizilere bakaraktan, şu sıfır bir olsun misal, e, gayrimeşru şeylerden, onlara bakaraktan özenti oluyorlar.
Peki abi, teşekkür ederiz.
Sağ olasın.